iki yeni takımı, Nevresim takımı ve Basit takım, bu güzel isimleriyle, değişik estantane isimleriyle, takım isimleriyle ligimize renk katacaklarından kuşkumuz yok. İki takıma da başarılar diliyoruz. <coughs> Kusura bakmayın. İlk yarıda ilk dakikalar Nevresim takımı kendi sahasında pas yaparak çıkmaya çalışıyor. Ahmet'in pası savunma araya girdi. Atak devam ediyor Nevresim takımı adına. İyi bir verkaç yaptı orada. İki oyuncu savunmanın araya girmesiyle top taça gidiyor. İşte sol taraftan Nevresim takımı taç atışı kullanacak. Köşe vuruşu kullanacak. Teşekkür ederiz hakeme uyarısından dolayı. Atak devam ediyor. Savunmadan geri dönüyor. Taç atışıyla devam ediyor oyun. Nevresim takımı pas organizasyonlarıyla oyun kurmaya çalışıyor şu dakikalarda. Şu dakikaya kadar topa hakim olan taraf Nevresim takımı. Evet, orada ayağa bir temas, faul. İki kişilik baraj. Hakem barajın duracağı yeri gösterdi. Kaleci kalede dikkatli. İçeride bir kişi vardı. Uzaktan sert vuruş, savunma. Belki müdahale etmese top ağlarla buluşacak. Köşe vuruşuyla devam edecek mücadele. Sağ taraftan atış kullanıldı. İçeride iki kişi vardı. Vuruş yine savunma. Evet, Nevresim takımı gerçekten yani maç başladığından beri neredeyse topa hakim. Oyunda Basit takımın yarı sahasında geçiyor. <clears throat> Çok iyi bir ara pası düşüncesi. Savunma araya girdi.
İki takım da Lig Bursa Elit Lig turnuvamızın yeni takımları ve ilk mücadeleleri.
Geldi geldi geldi. Aldım da.
Bugün 3 maçımız vardı Altın Saban Halı Saha Tesislerinde. Son maçımız kalecinin kontrolünde, top dışarı çıkıyor. Kaleci vuruşuyla oyun devam edecek. Basit takım, Nevresim takımı.
Oynatma, oynatma, oynatma.
Orada yoğun bir baskı var. Nevresim takımı hücum oyuncularından. Basit takım kendi yarı sahasından çıkmakta zorlanıyor. Çok güzel geçti orada. Şimdi atak geliştirmek istiyor basit takım. İstediği yere gönderemiyor. Top taça çıkıyor. Ahmet. Çok hızlı çıkıyor. Nevresim takımı kendi yarı sahasından şu dakikaya kadar gol sesi yok.
Hadi Berke!
Ahmet'ten sağ tarafa. Ahmet. Gerçekten güzel bir mücadele bizi bekliyor ama ağırlıklı olarak şu anda Nevresim takımının <clears throat> topa hakimiyetini konuşuyoruz. Güzel bir paslaşma oldu ama orada Oğuzhan araya giren oyuncu. <clears throat> Kusura bakmayın. Güzel bir orta kaleciye kadar geliyor. İstediği pas organizasyonunu şu dakikaya kadar kuramadı. Savunma orada araya girdi. Faul. Lig Bursa Elit Lig ikinci haftamız ve çarşamba günü 3 maçımız var. Son maçımızda basit takım Nevresim takımları karşılaşıyor. 11 mücadelesi 0-0'lık eşitlik var. Şu dakikaya kadar Nevresim takımının topa daha iyi hakim olduğunu söyleyebiliriz.
Basit takım biraz kendi yarı sahasından çıkmakta zorlanıyor ama Nevresim takımı rakip sahadaki baskısını Ozan. Ozan 3 kişi geçti, sağ tarafa döndü, atan yönü. İyi bir orta. İstediği gibi kontrol edemedi. Ahmet. Evet, orada bir sakatlık olabilir mi? Evet, kalktı. Oyun devam ediyor. Hızlı bir çıkış oldu. Basit takım hata. Kale boş. İnanılmaz bir gol kaçıyor. Ahmet inanılmaz bir gol kaçıyor. Belki de zoru başardı. Yani müthiş bir atak geliştirdi basit takım. <coughs> Şu dakikaya kadar yakaladıkları en net gol pozisyonu. Yani gol diye bağıracağım diye hazırlanırken topun üst direkte patlaması beni de şaşırttı. Şimdi Nevresim takımı yine yoğun bir pas trafiği, uzaktan istediği gibi değil. Kaleci vuruşuyla mücadele devam ediyor. Ahmet orada araya giren oyuncu. Evet, basit takım 4'e 2 geldi. Ve kendi kalesine. Kaleci açıldı. Ve orada istemsiz de olsa kendi kalesine topu gönderiyor. 1-0 basit takımın üstünlüğü var Nevresim takım karşısında. <clears throat> Arkadaşlar, yoğun canlı yayın ve spikerlik kolay değil. Elimizden geldiği kadar sizlere güzel yayın sunmaya çalışıyoruz. Ekipten Ömer arkadaşım ve ben Deniz Kubilay. Yine bir top kaybı. Basit takım hata. <clears throat> Evet, orada bir pozisyonla alakalı hakeme bir eleştiri vardı ama hakem pozisyonun gereğini izah etti. Nevresim takım hata devam ediyor. Sağ taraftan şimdi şut pozisyonu arıyor. Savunma araya girdi ve korner. 2'ye 1 gelişen bir pozisyon vardı az önce. Yani gerçekten savunma belki orada bir sıkıntı yaşatsa takım adına gol içten bile değildi. Kafa vuruş dışarıda.
Konuyu anlatıyordum. Yani canlı yayın ve spikerlik kolay değil. Siz değerli izleyicilere güzel yayın yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ömer ve ben Deniz, Kubilay. İnşallah sizlere layık sunumlar yapacağız. Tabii ki bu doğrultuda biraz da sesimizde ufak tefek sıkıntılar çıkabiliyor. Evet, yine bir top kaybı. Atak gelişiyor basit takım adına. Az farkla top dışarı çıkıyor. <coughs> Ahmet. Ahmet'in pası savunma. 1-0'lık basit takım üstünlüğü var. Dakikamız 11'i gösteriyor. Ahmet. Ahmet'in pası savunma. <clears throat> Şimdi hızlı çıkabilecek mi? Eren. Eren sol tarafa göndermek istedi. Orada bir top kaybı Nevresim takımından sağ taraftan gelişiyor. İstediği gibi vuramadı. Kaleci eliyle hızlı başlattı. Savunma. Evet, bu dakikalarda basit takımın da biraz baskısı arttı desek yanlış olmaz. Nevresim takımı çok yoğun bir pas trafiği içinde oldu ama istediği gol pozisyonlarını bulamadı. Savunma. Evet, bir hata ama yine istediği gibi olmadı şut. Evet, Nevresim takımı basit takım mücadelesi çarşamba programımızın son maçı, 11 maçımız 1-0'lık basit takım üstünlüğü. Güzel bir pas ama biraz kaleye arkası dönük yakalandı desek. Ama atak devam ediyor. Şut pozisyonu, topu aldı, gol 2-0. Yani gerçekten bir anda rüzgar ters esmeye başladı. Nevresim takımının yoğun pas trafiği ve gerçekten rakip sahada kurmuş olduğu baskı ama skor 2-0.
Basit takım yani gol noktalarında şu dakikaya kadar başarılı. Bir atak gelişiyor kaleci. Furkan'ın pası. Atak şimdi devam ediyor. Basit takım 4'e 3 mü? 3'e 3, 4'e 3. Evet, istediği gibi bırakamadı orada pası arkadaşına. Şimdi Nevresim takım hata. Tehlikeli olur mu? Top ağlarda gol. 2-1. Nevresim takımının ilk golü. Oğuzhan. Gol. Furkan. Evet, bir yandan da arkadaşlarımızı tanımaya çalışıyoruz. 2-1'lik basit takım üstünlüğü var. Evet, mücadele yayın başında da söylemiştim. Güzel geçecek. Evet, yeniden Nevresim takım hata. Şut pozisyon arıyor. Uzaktan vuruş kaleci. <coughs> 2-1'lik üstünlüğü var basit takımın. Nevresim takımı köşe vuruşunu kullandı. Oyuncu yerde kaldı. Hakemin kararı faul. Şimdi atış kullanıldı. Basit takım centilmence bir davranışta topu rakibe verdi. Basit takım şimdi Nevresim takımı Oğuzhan'la atak başlatmak istiyor. Kendi yarı sahasında şimdi Ahmet. 8 numara. Senin ismin neydi gülüm? Oo, biz isim sorarken Nevresim takımı
Evet, Can.
Can.
Onun gol atan Can.
Evet, Can'ın golü yani beklemedik bir anda geldi. Biz arkadaşları tanımaya kalkarken Can'ın golü. Eşitlik var şu anda mücadelede. Biz golü anlatmadan önce Ahmet'i tanımaya kalktık. Ahmet'le beraber Can'ın golü geldi diyelim. 2-2'lik eşitlik var. Basit takım, Nevresim takım arasında.
Bravo, bravo.
Oğuzhan. Ahmet.
Evet, bu dakikada arka arkaya da Nevresim takımın golleri geldi. Basit takım karşısında 2-2'lik eşitliği yakaladı Can'ın golüyle. Ama değerli izleyenler, yani lige katılan bu iki takım iyi takımlar. Ben güzel işler yapacağını düşünüyorum bu iki takımın ligimizde. Onlara da başarılar diliyoruz. Lig Bursa Elit Lig gecenin son maçı, çarşamba programımız. Bugün 3 maçımız vardı. Yarın ligimizde maçımız yok. Cuma günü 2 maçımız var. Pazar günü 2 maçımız var. Ve bu haftayı 15 maçla tamamlamış olacağız. Maç programlarımız yoğun arkadaşlar, bilginiz olsun. Olabildiğince planlamalarımıza destek olmalarınızı rica ediyorum. Erkenden maçlarınızı alın, ona göre hazırlığınızı yapın. Ahmet'in vuruş savunma. Evet. Kendi takım arkadaşına çarparak top dışarı çıktı. Şimdi basit takım taç atışını kullandı. Bir taç atışı daha kullanacak basit takım. Uzun bir taç atışı. Oğuzhan'ın kontrolünde top kaleye kadar geliyor. Oğuzhan. Ahmet. Takımda iki tane Ahmet var Nevresim takımında. Ahmet. Evet, yeniden top yapmaya başladı takım. Ahmet yine hızlı çıkmak istiyor. Ahmet kimse yoktu içeride, gitse de kaleye kadar gelen top. Maçta 2-2'lik eşitlik var. Dakika 18. Nevresim takımı soru işaretleriyle geldi. Basit takım da soru işaretleriyle geldi. İki takımla yapmış olduğum görüşmeler. Kalecinin kurtarışı. Oğuzhan'ın vuruşu, kaleci başarılı. İki takım da iddialı geldi. Birbirlerine meydan okumadılar ama iki takım da iyi olduklarını söylediler. İyi takımlarla oynamak istediklerini söylediler ve buluştular. Ve maçta da 2-2'lik eşitlik var. Bu düellonun veya müsabakanın iki takım adına da neden önemli olduğunu bilmenizi istedim. Ama gerçekten centilmence ne yaptığını bilen iki takım. İki takımı da tebrik ediyoruz.
Atak devam ediyor. Nevresim takım adına savunma. <coughs> Uzaktan vuruş. Az farkla dışarı çıkıyor. Canlı yayında müthiş bir gol izleyecektik ama az farkla top dışarı çıktı. Şimdi Nevresim takımı atak geliştirmek istiyor. Ahmet. Adaşı diğer Ahmet. Sağ tarafta Oğuzhan pas bekliyordu. Taça çıkmadan yakaladı. Nevresim takım baskıya devam ediyor. Rakip sahada. Taç atışıyla Oğuzhan. Ahmet. Adaşı Ahmet. Ahmet. Şimdi ne olur? Kaleciyle karşı karşıya. Ayağından fazla açtı. İnanılmaz pozisyon kaçırıyor. Furkan inanılmaz pozisyon kaçırıyor. Ayağından fazla açmasa belki net bir gol pozisyonuna girecek Furkan. Ahmet. Ahmet. Savunma çok güzel girdi araya, topu kaptı. Şimdi 2'ye 2 bir atak. Oğuzhan orada araya girdi. Pozisyon gelişiyor. Vuruş kaleci. Son anda Oğuzhan'ın müdahalesi orada. Şimdi Ahmet'le hızlı gelişecek. Doğrudur hocam. Orada da Oğuzhan'ın kritik müdahalesi takım adına. Evet, top taça çıkıyor. Ahmet orada müdahale etti ama savunmaya çarpan top dışarıya çıktı. 2-2'lik eşitlik.
Aldım.
Siz değerli izleyicilerimiz de keyifle mücadeleyi takip ettiğini düşünüyorum. Evet, orada Ahmet sarı kart görüyor. Elle müdahale ettiği için atış kullanıldı. Kaleciye kadar gelen top.
Sakin.